Ateşin, enkazın ve yokluğun gölgesinde geçen ayların ardından Gazze şimdi yeniden inşa ediliyor. Bir zamanlar sessizliğin hakim olduğu sokaklarda yeniden çocuk sesleri yankılanıyor. Küllerinden doğan bir şehirde hayat yavaşça geri dönüyor. Deniz Feneri Derneği olarak biz Gazze'de kardeşlerimizin yanında olmayı sürdürüyoruz. Kurduğumuz on altı aşevinde her gün otuz beş bin beş yüz kişiye sıcak yemek ulaştırıyoruz. Büyük kazanlarda pişen yemekler, uzun kuyruklarda bekleyen ihtiyaç sahiplerinin yüreğine umut taşıyor. Ailelere dağıttığımız gıda kolileri onların mutfaklarında günlerce sürecek bereketin kaynağı oluyor. İçindeki her paket bağışçılarımızın hayırlarını bir sofraya ulaştırıyor. Tankerlerimiz ve açtığımız su kuyuları sayesinde binlerce insan temiz suya kavuşuyor. Her damla susuz kalan bir yüreğe yeniden yaşam oluyor. Kendi fırınımızda pişirdiğimiz ekmekleri ailelere ulaştırıyoruz. Taze ekmek kokusu çocukların ellerinde yeniden umut buluyor. Bu Kurban Bayramı'nda binlerce kardeşimize etlerini ulaştırarak onların sevinçlerine ortak olduk. Taze sebze dağıtımıyla sofralara sağlık katıyoruz. Her poşet sebze ailelerin yaşam mücadelesinde onlara güç veriyor. Evlerini kaybeden kardeşlerimiz için kurduğumuz bin kırk adet çadırla ailelerin başını sokacağı güvenli bir yuva sağlıyoruz. Burada anneler çocuklarını huzurla uyutabiliyor, babalar ailelerini koruyabilmenin rahatlığını yaşıyor. beş bin kişi kapasiteli hastanemizde kesintisiz sağlık hizmeti sunuyoruz. Bu hastane, yaralıların şifa bulduğu, hastaların yeniden hayata tutunduğu bir umut kapısı haline geldi. Çocuklarımız için kurduğumuz otuz dört çadır okulda yüz seksen iki öğretmenimizle sekiz bin yüz altmış öğrencimize eğitim veriyoruz. Çocukların yüzlerindeki gülümseme, Gazze'nin geleceğine dair en büyük müjde oluyor. Mobil sağlık ekibimiz köylere ve evlere giderek hastalara şifa ulaştırıyor. Yatağa bağımlı kalanlar bu hizmet sayesinde tedavi olma imkanı buluyor.
altmış kişilik arama kurtarma ekibimiz enkazlardan can kurtarmak için gece gündüz çalışıyor. Her çıkarılan can umutların yeniden yeşermesine vesile oluyor. Kurulan giyim mağazalarımızda ailelere ihtiyaçlarına uygun kıyafetler sunuyoruz. Çocukların üzerine giydiği her kıyafet onlara hem sıcaklık hem de mutluluk getiriyor. Bağışçılarımızın emanet ettiği zekatları ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Onların duaları hayırseverlerimize bir teşekkür olarak göğe yükseliyor. Dağıttığımız hijyen paketleri ile ailelerin sağlığını korumaya destek oluyoruz. Her paket hastalıkların önüne geçmek için hayati bir önem taşıyor. Ve en önemlisi, bu iyilik yolunda şehit düşen gönüllülerimizi rahmetle anıyoruz. Onların fedakarlıkları daima hafızalarda yaşayacak ve gelecek nesillere ilham olacak. Bugün senin desteğinle Gazze yeniden ayağa kalkıyor. Unutma, ateşkes umut getirdi ama ihtiyaçlar bitmedi. Birlikte Gazze'yi yeniden inşa edebiliriz.